Arkadaşlar herkese yeniden bir Brawl Stars bölümünden daha selamlar ve bugün uzun zamandır yapmıyorduk abi. Tank bir karakterle gameplay yapacağız diyeyim, hemen videoya geçeyim. Evet arkadaşlar, bugün Jackie ile bir gameplay yapasım geldi, bir şov yapasım geldi. Bakalım yapabilecek miyiz, tabi bunu da göreceğiz efendim ve savaş topunda ben ilk maça başlıyorum arkadaşlar. Daha çok gameplay videosu için de mutlaka videoyu beğenmeyi unutmayın ki daha çok gelsin efendim. Evet şimdi arkadaşlar şöyle bir üçlü geldi karşımıza. Yanımızda da şöyle bir ikili var ve Bebeto bunlardan biri. Severiz hocam, map güzel. Yani nispeten iyi yani, kötü değil hocam. Bakalım Jack ile neler yapabileceğiz arkadaşlar. Hop hocam, hop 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 hop, bekle polis. Polis. Hayır gitmesin, hayır. Gol geldi, Bebeto gol attı. İyi oynadık orada, iş çözdüğümüzü düşünüyorum efendim. Jackie bu arada sever misiniz arkadaşlar? Jackie siz ne yaptı lan o? What the hell? What the hell? Bu nasıl hareket lan? Hop gelin bakayım çocuklar, gelin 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 gelin, böyle gelin böyle gelin. Oo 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 oo, sakin sakin sakin. Sakin gelin bakayım. Gelin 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 gelin. Gelin oğlum, gelin oğlum. Ne yapıyorsun ya? İyi hayır ya, ultiyi de bastık ya. Hadi lan Mortis, üçüne birden Mortis. Mortis bir tane vur Mortis. Lan Mortis. Evet Mortis hiçbir işe yaramıyor abi, çok güzel. Boom! Yok oldun lan. Böyle sinirlenelim. Beni vuraman ki. Yemeyin sakın oğlum. Yemeyin yemeyin yemeyin. Hayır ölmemem lazım. Evet güzel, tamam. Ölmedik, hala hayattayız arkadaşlar. Potter gel canım. Oha çok yedik lan. Nasıl oldu bu? Şimdi arkadaşlar güzel bir gol atacağım diye düşünüyorum, bakalım. Aa, pası verdi. Gol mü geliyor? Vur oğlum. Ya öyle bir trick shot yok ya. Herkes bir trick shot deniyor hocam bizde ya. Sinirlenelim mi? Valla arkadaşlar herkes kendi çapında bir şeyler deniyor. Ben de kendi çapımda bir şeyler deneyeceğim. Bu saatten sonra durum bu. Anlayacağınız. Evet evet vuracaksın. Sen de vuracaksın. Sen de vuracaksın. Sen de vuracaksın. Hayır hayır hayır. Çok fazla, çok fazla geldi. Çok fazla geldi. Sakin ol oğlum. Sakin ol yavrucuğum. Hop geldim. Şimdi arkadaşlar o zaman izleyelim golü. Pası güzel. İki kişiyi de alıyordu orada ve Bebeto, Bebeto, Bebeto güzel. Hadi artık canım at ya. Bak şekil şukul yapmayın oğlum lan. Gol, tamam güzel. Evet şekil şukul yaparaktan arkadaşlar güzel bir galibiyet aldığımızı düşünüyorum. 707 devam. Evet yani bir maça daha hızlısından girdik arkadaşlar. Bakalım nasıl yapacağız. Sahra var yanımızda. Pazer var. Yani Mortis Tick karşısı çok daha güçlü bir takım. Yenileceğiz muhtemelen arkadaşlar, hayırlısı.
Muhtemelen yenildik hocam. Şu andan itibaren yenildiğimizi varsayabilirsiniz bence. Bu orada. Selamun aleyküm. Bum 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 bum. Lan nasıl öldünüz oğlum ya? Manyak mısınız lan? La oğlum lan oğlum nasıl ölüyorsunuz ya? Ya nasıl öldünüz ki ya? Topu çıkar, topu çıkar adam, topu çıkar, topu çıkar adam. Tamam çok güzel. Hocam bir saniye durur musunuz? Bir saniye hocam. Ay çok iyi iş yaptım. İş yaptım. Hop bunu aldım. Hayır oğlum ölmeyin, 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 öldürün, öldürün. Poco'yu öldür, Poco'yu öldür. Alamıyor bak bak, Allah kahretsin, Allah kahretmesin, Allah kahretmesin. Poco'yu da ölecek. Poco'yu da öldü, ben seni bir göreyim ya. Vallahi bak. Lan oğlum o nasıl bir hareketti ya. Çok kötü oldu bu. Evet gittik arkadaşlar, golü yedik. Yani benim yapabileceğim hiçbir şey yok abi. Şu an gerçekten de Jackie ile hani en fazla bu kadar yapabilirim burada. Şöyle bir atalım. Aa, dümdüz gidecek. Aynen aynen kanka aynen. Kesinlikle haklısın. Haklısın, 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 haklısın. Kesinlikle dümdüz gidersen gol olur. Bunu hangi sana arkadaşın söyledi bilmiyorum ama. Pas ver. Aa! En azından denedik. Keşke baskı kuraydık ya. Vallahi bak baskı kursaydık daha iyi olabilirdi ya. Hayır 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 hayır. Ya oğlum hep yediriyor ama bu bize ya. Bye bye. Sneaky time. Bye bye. Güzel. En azından bir baskı kuracağız şimdi. Hop hop hop. Çok iyi. Ya hocam nereye ya? Gel buraya gel. Tam o düştü. Lan oğlum Mortis Poco'ya gitti ya. Gözünü seveyim ya. Mortis! Kör etti Mortis ya. Yemin ediyorum kör etti ya. Kral ya. Lan yürü Mortis. Vur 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 vur. Gol. Vallahi gol. <laughs> Gol attık. Acayip bir gol attık hem de çok güzel. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Haydi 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 beyler. Aman hocam dikkatli olalım, güzel. Aa olmadı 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 olmadı. Olur olur olur. Olur olur. Olsun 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 olsun. Kötü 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 kötü. Şöyle düşünün, kötü şu an, kötü şu an, kötü şu an, kötü çocuk, kötü çocuk, kötü çocuk.
Hayır. Mortis yürü Mortis. Mortis yürü Mortis. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Sahra iyi oynadı. Helal olsun, helal olsun, helal olsun, helal olsun. Gol mü geliyor? Paser gol mü geliyor? Bu maçı kazanırsak bu arada videoya 1000 like istiyorum. Vallahi var ya, efsane bir comeback attık lan adamlara. Adamlar neye uğradığını şaşırdı. Bu kadroyla onlara karşı kazanmak gerçekten onur ve gurur kırıcı olduğunu düşünüyorum. Devam. Yani videoya güzel bir like gelir herhalde arkadaşlar bu Game of Play'den sonra. Daha ne diyeyim yani hocam. Yaptık yani yapacağımızı diye düşünmekteyim efendim. İyi oynadık orada ve kazanmayı hak ettik. Sonuna kadar, dibine kadar. Ya vuramıyorum bak. Aha attı pası. Oğlum nereye giriyorsun lan manyak? Oo çok iyi adamsın. Tamam çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Yok istediğim olmadı hocam. İstediğim tam olarak bu değildi arkadaşlar. Kusura bakmayın. Hadi lan bu attın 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 attın. Hayır ya. Aa gol vallahi Alex adamsın. Yani en azından ortalığı karıştırdık. İstediğim arkadaşlar hepsini bir yerden çekip gol atmakta da olmadı. Bu da olur ama bu da olur. İkisi birden gitti. İşte Jackie gücü. Kaç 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 moruk kaç. Hayır ya beni niye ittiriyorsun be adam? Aa girmedi ya. <laughs> İnanılmaz ya. Yalnız Jackie de arkadaşlar nasıl ama? Jackie ile oynamak gerçekten keyifli. Ben Jackie'yi ağır karakterlerde en keyif aldığım karakter olabilir ya Jackie. Çok keyifli bir karakter bence Jackie. Böyle tabii mantıklı oynamanız gerekiyor. Yoksa GG olabilirsiniz tabii. Hocam selamun aleyküm hocam. Hocam hocam bir saniye hocam. Hocam bir saniye. Ya istediğim bir türlü yapamıyorum ya. Çıldıracağım şimdi. Attık mı golü? Hayır yine gol değil. Çok iyi. Vallahi bravo. Bravo ki şimdi dönen topu gol yiyeceğiz arkadaşlar. İzleyin, seyredin. HD izleyin. Net izleyin. Evet gol yedik. Vallahi ben biliyorum ya. 30 tane pozisyon kaçırdık. İnanılmaz ya. Vallahi inanılmaz ya. Vallahi inanılmaz ya. Tamam çok iyi. Lan ölmeseydin iyiydi be vallahi.
Tamam. Tamam tamam tamam, çok güzel çok güzel çok güzel, gol geliyor gol geliyor. Golaza güzel tamam. En azından maçı da kazandık arkadaşlar. Devam, hiç durmayalım, devam edelim. Maçı daha Bulanzi'ye henüz yenilmedik arkadaşlar. 3 mü 4 mü artık kaçıncı maçtayız? Acaba artık yenilme sinyalleri başladı mı? Hadi bakalım. Aslında Surge ortaya gitseydin çok daha tatlı olurdu biliyor musun? Gel buraya gel buraya gel buraya gel buraya. Wow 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 wow. Aha kaçtı. Chat kaç. Topu at bari. Topu at topu at topu at. Oğlum topu at. Sen yakalayamazsın o topu. Topu olabildiğince at. Olsun iyi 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 iyi. Orayı bayağı karıştırdık da ne olacak? Sola at topu ya. Of. Abi inanılmaz ya. Adam aldı at dedi ya. Vallahi billahi inanılmaz ya. Ya lanet olsun be kardeşim be. Ulan inanılmazsın ya. Dislike'ı çakacağım ya. Şuna var ya. Dislike ya. Mortis bir de dönüyorsun ya. Ne tırtıl bir adamsın ya sen. Beni durdurabilirler mi hocam? Zannetmiyorum. Oo! Gol olmadı lan lan oğlum, kafayı yiyeceğim. Vallahi onu da atamadım ya. Vallahi moralim bozuldu ki arkadaşlar. Yemin ediyorum moralim bozulduğu için atamadım ya. 1-1 olsun bak, çok pis moralim bozuldu benim ya. Buna dislike'ı bir daha koyacağım ya. Buna dislike atmaktan var ya ciğerim soldu yani o derece. Oha, ne oldu? Ne oldu? Böyle ultimle atarım golü ha. Beni sinirlendirmeyin lan. Buna bir dislike daha atayım arkadaşlar. Şöyle. Bir akıllansın yani, anladın mı? Böyle saçma sapan hareketler yapıp benim sinirimi bozmasın. Dislike hak ediyor yani o. Hadi düzgün oyna Mortis, adamsın Mortis. Tamam çok güzel Mortis adamsın. Ya topu alın arkadaşlar. Oğlum adamlar inanılmaz ya. Yani bütün her yere bomboş yaptık. Bak şimdi atamayacak onu. Güzel. Tamam bu maçı da kazandık. Son bir maça daha girelim arkadaşlar hızlısından. Son bir maç. Şöyle devam. Umarım bu maçı da kazanıp videoyu o şekilde noktalandırırız. Double tank da değil. Değişik bir üçlü geldi karşımıza. Bizdeki kadro da bu arada sağlam. Yani güzel. Bu maçı kazanırız diye düşünüyorum arkadaşlar. Şöyle soldan oynayacağım ben. Hadi bakalım. Soldan atarsanız gol arkadaşlar bu arada. Soldan at, soldan at, sol. Ya oğlum bana atsana ya topu ya. Allah Allah. Allah Allah. Sola atsalar gol ha bak. Zorla gol yemeye çalışıyor bizimkiler. Tamam çok güzel Tera. Gel topu at, topu topu lan, topu at artık, topu at. Dislike lan, Allah belanı ya. Oğlum niye atmıyorsun topu ya? Surge.
Abi çıldıracağım ya. Vallahi çıldıracağım ya. Ay herkese bakkala yolladı. Bak köşeden iğne deliğiyle. Mükemmel bir gol. Güzel. Tamam, böyle olun arkadaşlar, canımı yiyin. Oğlum gidiyor adam, gidiyor adam, gidiyor adam, gidiyor adam, gidiyor adam. Çok kötü oldu bu. Çok kötü oldu da kurtardık takımı, çok güzel. Oha oha, hepsini de yemezsin. Hepsini yedik lan oğlum be. Lan yeter, tamam Colt sensin. Tamam sensin, büyük Colt'sun. Sakin ol. Full spam yapıyor ya Colt'a bak. Kral ya, 0 IQ. Full vuralım arkadaşlar. Olayımız bu. Çok kötü oldu ya, adamlar geliyor hocam. Oha nasıl vurdu lan o? Vay terbiyesiz, bana vurdu. Bana nasıl değer lan senin vuruşun? Keto geldik gole. Gol mü değil? Çok iyi. Hocam bir şeyler yapmam lazım artık. Girdim içeriye, inanılmaz şeyler oluyor. Hayır ya, olmadı. Ay yine köşeden yine gol arkadaşlar. Mük. Videoyu da burada noktalandıracağım arkadaşlar. Umarım da bölüm hoşunuza gitmiştir. Daha çok Brawl Stars bölümü için de videoya like atmayı unutmayınız diyeyim. Ben kaçayım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın efendim. Bay bay.